Herkese merhabalar. Bugün yine çok işinize yarayacağına inandığım bir video hazırladım ve Ivan Pavlov'un başarılı olmak için 5 altın kuralını inceledim. Umarım hoşunuza gider. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz ve de kanalıma abone olursanız da çok makbule geçer. Şimdiden çok teşekkürler. İlk ve en önemli kuralımız hata yapmaktan korkmamak. Hata yapmaktan korkmak, bir şeyi %100 mükemmel yapamayacağımız düşüncesiyle o işe başlamamak kendimize yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden biridir. Unutmayın ki bir işe başlarken her boyutuyla ele almamız lazım. Yaptığımız veya yapmayı düşündüğümüz her şey tam olarak planımıza göre gitmeyecektir. Hata da yapacağız. Önemli olan hata yapmamızı kabul etmek ve bu hatadan ders alarak daha iyi, daha güçlü bir birey olarak yolumuza ilerlemek. Eğer düşünüyorsanız ve bir işe kafa yorduysanız o zaman hata yaparsınız. Eğer düşünmeden ve kafa yormadan bir işe girerseniz hata yapmazsınız. Bu analojiyi de şöyle anlatabilirim. Bir rally sürücüsü düşünün. Bütün yolları ezberlemiş, bütün virajlara kaç kilometreyle gireceğini, nasıl çıkış yapacağını, açıları biliyor ve buna göre 10 kilometrelik bir yarış pistinde gidiyor. Bu yarış pistini mükemmel yapamayacağı için, çünkü hiçbirimiz mükemmel değiliz. Yarış bittiğinde, yarış pistinin sonuna geldiğinde yaptığı hataları gözünde canlandıracaktır ve daha iyi bir sürücü olmak için analizler yapacaktır. Bir de tamamen alakasız, o hiçbir şekilde çalışmamış, o yarış pistini bilmeyen, öylesine süren birini düşünelim. Yarış pisti bittiğinde hata yaptığını fark edecek midir? Etmeyecektir çünkü zaten hiç çalışmamıştır, hiç kafa yormamıştır. Hata yapma ihtimallerini bile bilmiyordur. Nerede hata yapma olasılığını bile işin içine katmamıştır. Bu sebepledir ki hata yapmak aslında bizim ilerleyebilmemiz ve de daha iyi olabilmemiz için en büyük etkenlerden biridir. Düşünün, herkes ilk yaptığı işi veya ilk yaptığı girişimi veya hayatta istediği her şeyi direkt mükemmel yapsa o zaman hiç kimse gelişmez ki. Çünkü hatalarımızı göremeyiz. Hatalarımız olması lazım. Hata yapmaktan korkmamamız lazım ve hatalarımıza barışmamız lazım. Onlarla iyi geçinmemiz lazım ki bize bir şeyler öğretebilsinler. Ivan Pavlov'un başarılı olabilmek için en önemli kurallarından biri ise her zaman ben cahilim diyebilecek cesaretinizin olması. Şimdi diyeceksiniz ki hocam cahil olmak çok kötü bir şey. Cahillerden çektiğimiz kadar bu dünyada hiçbir şeyden çekmedik. Evet, bunların hepsi doğru. Fakat Ivan Pavlov'un burada demek istediği şey, ne kadar çok şey bilirseniz bilin, ne kadar araştırma yaparsanız yapın, ne kadar başarılı olursanız olun, her zaman kendinize ben cahilim diyebilme cesaretinizin olması gerektiğidir. Tabii ki de bir konuda uzmanlaşırsak, uzun vakitler harcarsak, bir konuda çok fazla kendimizi geliştirirsek o konuda cahil olmayacağızdır. Ama her zaman ne kadar bir konuda uzmanlaşırsak uzmanlaşalım, bilmediğimiz konular olacaktır. Bu sebeple de kendimize her zaman geliştirmeye açık olmamız gerektiğini hatırlatmamız lazım. Bu da ben cahilim diyebilme cesaretini göstermekten geçiyor.
Ivan Pavlov için başarılı olmanın bir başka anahtarı ise her zaman doğru bildiğimizi yapmaktır. Şöyle düşünün. Her şey değişse de, çevremizdeki her şey değişse de kendi doğrularımız, eğer o doğrularımız sağlıklı ve mantıklı bir bakış açısından geliyorsa onlara sıkı sıkı tutunmamız lazım. Çünkü genelde insanların düşünceleri ve davranışları, bazen de doğruları çevre baskısıyla, çevrenin değişmesiyle, çevredeki fikrin değişmesiyle veya o çevreyi yöneten bir insanın söylediği bir sözle bile doğruları değişebiliyor. Ivan Pavlov'un burada demek istediği şey bu. Ne kadar çevreden baskı görürseniz görün, ne kadar insanların bunu yapma, bu böyle değil, senin doğrun yanlış derse desin, doğru olanı yaptığını bilmek çok önemlidir. Şöyle düşünün, mesela buradaki Freud bebeğim benim çok mutsuz ve de ben onu mutlu etmenin doğru olan şey olduğunu düşünüyorum. Ve de çevredeki herkes diyor ki bu bebeği mutlu etme. Bu bebeği mutlu etmek seni mutsuz edecek. Bu Freud bebek her zaman mutsuz kalmalı. Ve çevremdeki herkes bana bu şekilde baskı yapıyor. Onu öyle düşünelim ve de bu çevredeki baskı yapan insanlara baskı yapan kişiler de var. Otoriteler. Onlar da aynı şekilde baskı yapıyorlar. Fakat benim doğrum bu bebeği mutlu etmekse o zaman ben bunu yapmalıyım. Çünkü asıl mutluluk ben onu mutlu ettiğimde aldığım hazdır. Başkalarının fikirlerini değiştirdiğimde hiçbir haz alamam. Yani başkaları tarafından fikrimin değiştirilmesi, doğrularımın değiştirilmesi beni hiçbir zaman mutlu ve başarılı bir insan yapmaz. Normal hayatımızda da böyledir. Başarılı olmak istiyorsanız kendi doğrularınızdan başkaları için vazgeçmeyin. Ivan Pavlov'un başarılı olmakla alakalı verdiği bir başka sır ise insanların, iyi insanların dişlileri doğru oynayan ve dişlileri doğru yapılmış refleksif, refleksleriyle yönetilen, duygularıyla değil, bir güzel tasarlanmış bir makine olduğu felsefesinden geçer. Bunu da şöyle anlatabilirim. Bir saat düşünün. Çok güzel yapılmış ve saati yapan kişiler o kadar mükemmel hesaplamalarla yapmışlar ki bu saat sonsuza kadar çalışabiliyor. Su altında, uzayda, tozda, toprakta her zaman çalışabiliyor ve bu saatin tek amacı da çalışmak. Çalışırsa bütün gerçekliğini gerçekleştirmiş oluyor. İnsanın da bu şekilde anne babaları veya başka caregiver'ları onu iyi yetiştirirse, o saati iyi işlerse bu insanın da başarılı olma elementinin bu şekilde gerçekleştirebileceğine inanıyor. Fakat bu şu anlama gelmiyor. Ivan Pavlov böyle düşünmüyor yani. Eğer ilk başta saat kötü yapılırsa bu saati değiştirme ihtimalimiz yok. Hayır, zaten makine demesinin nedeni de bu. Eğer bir makine kötüyse onu değiştirme şansımız da vardır. Saatin bir tarafı kötü işliyorsa, diğer parçaları mükemmel olsa da bir dişlisi kötüyse bütün sistem bozulur, değil mi? Öyleyse bütün saati çöpe atmak yerine bir dişliyi değiştirirsek saat tekrar mükemmel olacaktır. Mükemmel tabi burada bir metafor. Kimse mükemmel değildir ama yapmaya çalıştığı amaca daha çok yaklaşacaktır. O da çalışmak. Ivan Pavlov da böyle der. Duygularımız, düşüncelerimiz, Bunlardan daha ziyade daha yüksek basan başarıya giden yolda dişlilerimizin, yani bizim çalışmamızı ve kendimizi gerçekleşmemizi sağlayacak şeylerin doğru bir şekilde yapılması, doğru şekilde yapılmasından ziyade doğru şekilde kurulması ve de eğer doğru şekilde kurulmadıysa da doğru bir şekilde sonradan düzeltilmesi. Ivan Pavlov'un başarıyla alakalı bir başka anahtarı ise tartışmak. Evet, size Ivan Pavlov'un yanında çalışan bir kişinin Ivan Pavlov tasvirinden hayatta başarılı olmaya nasıl bir bakış açısına sahip olduğunu göstermesi için bir örnek vereceğim. Ivan Pavlov'un yanında çalışan kişi diyor ki, Ivan Pavlov içeri girdiği anda, laboratuvara girdiği saniyede herkese tartışırdı. Her konuda. Üzerlerine giderdi. Fakat buradaki tartışma kırıcı olmak veya ezmek, ego ile alakalı değil. Sadece kendi bildiklerini geliştirmek, insanlara bir meydan okumak, bilgilerle meydan okumak amacıyla yapıyordu bunu. Ve enerjisi çok yüksek olurmuş. Her yere koştururmuş. Hiç durmazmış. Dışarıda ne kadar yorgun olsa da laboratuvara girdiğinde, yani başarılı olmak için girdiği o alanda enerjisini hep yüksek tutarmış. Ve enerjisi düşük olan insanların da çalışma esnasında başarıya giden yolda çevresinde olmasına kesinlikle izin vermezmiş. Bundan da çok bahsediyor. Başarılı olacaksınız, çevre etkisi çok önemli. Sizi aşağı çeken, sizi mutsuz eden, sadece ailede veya iş hayatında değil, duygusal hayatınızda yakın bir partneriniz, duygusal partneriniz de sizi aşağı çekmemelidir. Çünkü dünyanın en iyi iş arkadaşlarına sahip olursanız olun, duygusal ve özel hayatınızda partneriniz sizi aşağı çekiyorsa o zaman başarılı olmanız çok zordur. Ivan Pavlov da bunu çok iyi biliyordu. Bu yüzden hem kendi özel hayatında hem de çalışma ortamında onu aşağı çeken insanlara hiç izin vermiyordu. Çok enerjikti. O yüzden etrafını enerjik insanlarla dolduruyordu ve tartışıyordu ve çevresindeki insanları da tartışmayı kötü gören insanlar olarak yani çevresinden tartışmayı kötü gören insanları da yok ediyordu. Çünkü bazı insanlar vardı ki tartışmayı bir ego savaşına dönüştürür. Fakat aslında tartışma hem kendinizin hem de tartıştığın kişinin gelişmesi için çok büyük bir fırsattır. Ivan Pavlov da bunu hep söylemiştir ve de başarıya giden bu yolda eğer gerçek anlamda bunu denemek ve de başarıya gitmek istiyorsanız da etrafınızı tartışabileceğiniz, enerjisi yüksekse aşağı çekmeyen insanlarla doldurmanız gerekiyor. Bu da muazzam önemli. Evet, videonun sonuna gelmeden önce Ivan Pavlov'un başarılı olma felsefesiyle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ivan Pavlov her zaman bilgiye ve bilime çok önem verdi. Başarılı olmak için tartışmayı çok önemli kıldı. Ne kadar çok şey bilirsek bilelim, her zaman cahil olmak, kendimize bu konuda cahilim ve gelişmem lazım diyebilmemiz mantığını savundu. Aynı zamanda kendisi çok dini duyguları yüksek bir birey değildi ve de bu sebeple kendini daha materyalist şeylere atadı. Bilim gibi, yani bilimle din de tabii el ele yürüyebilen şeyler. Fakat o daha çok bilimsel konularda kendini geliştirmeye adadı ve bu yüzden her zaman araştırma yaptı. İnsanlarla tartıştı, insanların Fikirlerini değiştirmeye de çalıştı. Onun fikirlerini değiştirmeye çalışan insanlara da, saygı duyduğu insanlara da izin verdi. Çünkü Ivan Pavlov'a göre sabit fikirli olmak ve ben her şeyi biliyorum, bana bir şey öğretemezsiniz demek başarısızlığın en büyük anahtarıdır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten beğendiniz demektir ve bu beni çok mutlu etti. Umarım her videom bu şekilde olur. Şimdiden kendinize çok iyi bakın ve de eğer bu videoyu beğendiyseniz de video beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da düşünürseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.